Bismillahirrahmanirrahim. Yazılarımı okuyan ve duyuran iyi insanlar, Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Amin. Kardeşlerim, kıyamet günü mutlaka gelecek. Yüce Allah hepimizi diriltip hesaba çekecek. Bu yazılarım hem kendime bir yarar hem de size bir yarar olur diyedir. Kıyamet gününde hiçbir şüphe yoktur. O gün mutlaka gelecek ve biz de şahit olacağız. Rabbimin günahlarımı, hatalarımı affetmesini ümit ediyorum. Bu defterdeki yazıları erişebildiğiniz, yayabildiğiniz tüm insanlara duyurun, yayın. Yemin olsun ki kıyamet günü mutlaka görülecek. Hem o gerçek mi diye düşünüyorsanız şu an kadar, şu beden, şu ruh, şu ilim kadar gerçektir. Evet, o gün bedenimizle, ruhumuzla, tüm azalarımızla diriltileceğiz. Şu dünyada nasıl can taşıyorsak, mezardan dirildiğimiz zaman da aynı olacağız. Nasıl yaşarsak öyle öleceğiz. Nasıl ölürsek öyle diriltileceğiz. Resulullah Efendimiz'e milyarlarca kez salat ve selam olsun. Sadece korkunç bir çığlık duyacağız ve hemen dirilip Rabbimizin huzuruna koşacağız. Düşünün, uyuyoruz ve saatler sonra uyanıyoruz. Bu uykuda güzel rüyalar veyahut korkunç rüyalar görüyoruz. Ölüm de öyle. Ölüm derin bir uyku, kabir rüyaların görüldüğü mekan, mahşer her yerin kuru bir toprak olduğu gerçek bir sonsuz hayat. Yani hesaptan sonra Allah'ın dilediği yere gideceğiz. Ya sonsuz bir huzurla nimetlerle dolu yüksek bir cennet ya da sonsuz bir alevli, derileri soyup kavuran, beyni kaynatan cehennem. Bu dünyada ne yaparsak hesap günü onun karşılığını alacağız. İyiliklerimizi artırmaya bakalım. Bu dünya az bir yararlanma. Önümüzde sonsuz gerçek olan iki yol, iki gidilecek yer var. Birincisi sonsuz cennet, mutluluk, huzur, istediğimiz her şey cennette var. İkincisi sonsuz cehennem, İstemediğimiz korkunç azaplar, ateş, akla gelen veya gelmeyen her çeşit azap var. Onun için kardeşlerim, bu az bir yararlanma olan dünyada iyiliklerimizi çoğaltalım. Rabbimizin emir ve yasaklarına uygun bir ömür geçirelim ki cenneti hak edelim. O kadar çok yazmak istiyorum o cenneti Rabbimin bildirmesiyle ki, fakat hatırlayabildiğim kadar ve beyanımın yettiği ölçüde yazıp açıklayabiliyorum.
Orada billur bardaklar, gümüşten bardaklar var ki onları dilediğimiz şekle sokabiliyoruz. Etrafımızda genç hizmetçiler bize cennet rızıkları taşıyorlar. İstediğimiz, göze gönle hoş gelen her şey var o yüce cennette. Bir içki ikram edilecek orada, katkısı zencefil olan, orada tesnim denilen bir pınardan doldurulan, onun sonunda yani dibinde misk kokusu var. O içenlere sarhoşluk vermez. O çok temiz bir şarap. Allah cennette o şarabı karşılıklı içebilmeyi nasip etsin kardeşlerim. Cehenneme fazla değinip moralinizi bozmak istemem. Fakat cehennem de bir gerçek, hak. Orada akla hayale gelmeyen türlü azaplar var. Kardeşler, şu duama da amin deyin inşallah. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik, huzur, temizlik, sağlık, sıhhat ve temiz rızıklar ver. Rabbimiz şüphesiz sen kıyamet günü bizi bir araya getireceksin. O gün, o iyi ile kötülerin arasının ayrıldığı gün bizleri salihler zümresine dahil et. Bizleri kötülüklerin, bizleri kötülerin gireceği cehenneme atma. Bizi terk etme Rabbimiz. O gün ne mal fayda verir ne de evlatlar. Ancak huzuruna temiz olarak gelenler başka. Allah'ım, biricik yaratanımız, bizleri kabir azabından, o kıyamet gününün dehşetinden ve o semum ateşinden ki o yüreklerin üstüne kadar harlayıp çıkar. Bizleri bunlardan koruyup nimet cennetlerine kabul eyle. Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Bizi affet, bizi bağışla. Amin.